İyi günler arkadaşlar. Bu dersimizde giriş yapacağım. İyi günler arkadaşlar. After Effects Eğitim Merkezi derslerine hoş geldiniz. Bu dersimizde Puppet Pin Tool aracını işleyeceğiz. Puppet kelime anlamıyla kukla demek. Şu şekilde göstereyim. Kukla. Evet. Bu araç sayesinde After Effects'te basit animasyonlar, kemik animasyonları yaptırabiliyoruz karakterlerimize. Puppet Pin Tool bu işe yarıyor. Benim şöyle bir resmim var. Susam Sokağı'ndan bir resim. Hemen bu resmimi kompozisyon atarak dersimize başlayalım. Öncelikle şuradaki beyaz yerlerden kurtulmamız gerekecek. Çünkü Puppet Pin Tool arkadaşlar opak yerleri tanıyabiliyor. Öncelikle Luma Key uygulayarak beyaz yerleri siliyorum. Key Out Brighter. Şu şekilde. Evet, bu şekilde benim işimi görür arkadaşlar bu kukla. Şimdi hemen Puppet Pin Tool aracımızı alalım. Kontrol P kısa yolu hemen burada gösterdi. Evet, şu şekilde. Bunu arkadaşlar bizim eklem yerleri diyeceğimiz işte dirsek, boyun, bileğin oynadığı yer, parmakların oynadığı yerler gibi yerlere ekleyeceğiz. Şurada bilek olduğunu varsayıyorum. Şurada dirsek, omuz, boyun. Bu şekilde ekledim arkadaşlar. Şuraya kalça olsun. Şurada da diğer omuz, dirsek, bilek olsun. Bir de başın üstüne ekleyelim arkadaşlar. Kontrol noktası oluşturmak amacıyla ellerin uçlarına da ekleyebiliriz. Daha çok kontrol edebilmek için. Şimdi Puppet Pin Tool aracımız ne işe yarıyor? Seçtiğimde gördüğünüz gibi sarı noktalar var. Ben bu noktayı taşıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi basit bir animasyon oluşturduk. Şu şekilde kafasını oynatabilirim kuklamın. Elini havaya kaldırabilirim. Şuradan kaldırabilirim. Buradan kaldırabilirim arkadaşlar. Bu noktaların her biri benim için birer kontrol noktasıdırlar. Ve bunları demin gösterdim ya bir resim. Oradaki ip bağlanan yerler olarak düşünebiliriz arkadaşlar. Aynı mantıkla çalışan bir şey. Şurası. İp bağlanan yerler arkadaşlar. Aynı mantıkla çalışan bir şey. Bunu söylemiştim.
Şimdi bunları nasıl animasyonlandıracağız? Bunlar kendi içinde keyframe verilmiş olarak geliyorlar. Yani benim açıp buradan yeniden keyframe koymama gerek yok. Başlangıçtayken bu şekilde bir görüntü var örneğin. Üçüncü saniyeye alıp baş noktasını hareket ettirdiğimde arkadaşlar bu animasyon kendiliğinden eklenmiş olacaktır. Elle sallatabiliriz isterseniz. Şu şekilde havaya kaldırıyorum öncelikle elini. Daha fazla kontrol noktası ekleyerek daha iyi kontrol kazanabilirsiniz. Bunu söylemiştim. Şu şekilde yapıyorum. Üçüncü saniyede eli buraya gelsin. Bu kısmı da buraya gelsin. Evet. Böyle bir görüntü arkadaşlar. Puppet Pin Tool işte bu işe yarıyor. Bu aracı kullanarak karakterlerinizi canlandırabilirsiniz arkadaşlar. Aslında ayarları ayarlarına girdiğinizde bunun mesh ayarları var. Mesh ayarlarından kastettiğim arkadaşlar şudur. Şurada gördüğünüz gibi bir e, şey oluşturmuş, bir giysi oluşturmuş. Bunları artırabiliyorsunuz ve daha fazla kontrol sağlayarak ayrıntılı özellikler verebiliyorsunuz kuklanıza arkadaşlar. Ama Puppet Pin Tool aracının genel kullanımı bu şekildedir arkadaşlar. Daha da farklı efektler oluşturabilirsiniz. Ağzının üstüne altına koyarak ağzını oynatabilirsiniz örneğin arkadaşlar. Bu da böyle ilginç bir özelliği After Effects'in. Başka bir After Effects Eğitim Merkezi ilk eğitim dersinde görüşmek üzere. Ben Ali Haydar Güleç.